Sevgili 5. sınıflarım, örüntüler konusuna hoş geldiniz. Örüntü nedir? Sayılar arasında ritmik artışa ve azalışa örüntü denir. Öncelikle bir sayı dizisi örüntü müdür değil midir? Onu anlamamız lazım. Sayılar aynı oranda artıyor ya da azalıyorsa örüntüdür. Nasıl anlayacağız? Bak, 1'den 4'e, 4'ten 7'ye, 7'den 10'a gitmiş. Sayılar üçer üçer artmış. 1'in üstüne 3 ekle 4, 4'e 3 ekle 7, 7'ye 3 ekle 10. Güzel bir ritim var. Üçer üçer artan bir örüntüdür. Bu birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım, dördüncü adım. Şimdi beşinci adımı, altıncı adımı, yedinci adımı bizler bulacağız. Bu üçer üçer büyüyen yani artan bir örüntüyse buna 3 eklersen buraya 13 yazmalısın. Bu beşinci adım oldu. Altıncı adımı isterlerse 13'e 3 daha eklersen 16 olur. 3 daha ekle 19 olur ve bu bu şekilde gider. Neymiş? Bizler sayılar arasındaki ilişkiye bakacağız. 5'ten 9'a, 9'dan 13'e. Ne oldu? Artıyor. 5 ile 9 arasındaki fark 4. Bunlar arasındaki fark da 4. Demek ki dörder dörder artan bir örüntü bu. 13'e 4 eklersen burası 17 olur. Bir tane daha sorarlarsa 17'ye 4 eklersen burası 21 olur. Bu dörder dörder artan bir örüntü. Örüntüler azalabilir de. Örüntüler kat kat da büyüyebilir, kat kat da küçülebilir. Bak, 2'den 4'e gitmiş. 4'ten 8'e, 8'den 16'ya, 16'dan 32'ye, 32'den nereye? Bunu da biz bulacağız. Hep artarak değil, bazen çarparak da büyüyebilir. 2, 4, 8, 16, 32. Burada çarpı 2 var. 2 kere 2, 4. 4 kere 2, 8. 8 kere 2, 16. 16 ile 2'yi çarparsın 32. O halde 32 ile 2'yi çarparsan da burası 64 olur. Çarpılarak büyüyen örüntülerimiz de var.
İşte onlardan biri daha. 5'ten 15'e, 15'ten 45'e. Burada çarpı 3 örüntüsü var. 15 çarpı 3, 5 çarpı 3 15. 15 ile 3'ü çarparsan 45. O halde 45 ile 3'ü çarparsan burayı bulurum. Buraya 135 yazmalısın. Tabii 45 ile 3'ü çarpınca bulduk burayı. Bunlar da çarparak büyüyenler. Bir de şu tür örüntüm var. Bak 1, 4, 9, 16, 25. Bu da şöyle bir örüntü. Burası 1 çarpı 1. Burası 2 çarpı 2. Burası 3 çarpı 3. Burası 4 çarpı 4. Burası 5 çarpı 5. O zaman burası 6 çarpı 6 olmalı. Buraya 36 yazacağım. Bunu sorarlarsa da burası 7 çarpı 7. Yani bu arkadaşım da 49 olur. Buna dikkat edin. Bunu görünce şaşırmayın. Anlaşıldı mı? Bunu bu şekilde çözebilirim. Hep artar mı örüntülerim? Hayır, bazen de azalır. Bak, 58'den 48'e, 48'den 38'e. Hep eksi 10 değil mi? Yani 10 azalıyor. O halde bunun 10 küçüğü 28 olur. Bunun 10 küçüğü ise 18 olur. En başlıca örüntülerimiz bunlar. Şimdi sınavlarda en çok sorulan örüntülerde kuralı bozan. Önce bir örüntüye bakalım. 12'den 17'ye, 17'den 22'ye. Şu 3 tane de anlarsınız ne olduğunu. Beşer beşer artıyor. 12'ye 5 ekledin 17 oldu. Buna 5 ekledin 22 oldu. 22'ye 5 eklediğinde burası 26 değil 27 olmalıydı. O halde örüntüde kuralı bozan sayı 26'dır. 26'nın yerine 27 yazarsam örüntü düzelir. 5'ten 10'a, 10'dan 20'ye, 20'den 40'a. 2 ile çarpılmış sayılar. Bunu 2 ile çarparsan bunu bulursun. Burayı 2 ile çarparsan bunu, bunu 2 ile çarparsan bunu, bunu 2 ile çarparsan bunu bulacaksın. Tamam. 20 çarpı 2 40. Peki 40 çarpı 2 60 mıdır? Tabii ki hayır. Bunu siliyorsun. Doğrunun yerine 80 yazıyorsun. Burada örüntü kuralını bozan sayım 60. Doğrusu 80 olmalıydı.
6'dan 10'a 14, 17 ve 22 şeklinde gitmişim. İlk 3 taneden ben bunların dörder dörder büyüdüğünü anladım. Yalnız 14'e 4 eklediğimde 17 değil 18 yapar. Burada örüntümü bozan 17 sayısıdır. 17'yi kaldırıp 18 yazarsan örüntü düzelir. 13'ten 20'ye, 27'ye, sonra 34'e, sonra 43'e gitmişiz. Buna 7 eklersen burayı bulursun. 20, 7 daha 27, bu da doğru. 27, 7 daha 34, bu da doğru. 34, 7 daha 41 yapıyor. Bu yanlış. Burası 41 olmalı. Burada örüntümü bozan 43 sayısı. Doğrusu 41 olmalı. Örüntümün şekillisi var. En çok da bu şekilde kibrit çöpü şeklinde sorulanları var. Birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım. Bize beşinci adımda kaç tane kibrit çöpü lazım olur diye sorarlarsa önce bir kibrit çöplerini sayalım. 1, 2, 3, 4. Burada 4 tane kibrit çöpü var. Şurası 4 taneydi. O zaman 5, 6, 7. Burada 7 kibrit çöpü var. Buraya kadar 7 idi. 8, 9. Burada 10 tane kibrit çöpü var. Birinci adım 4, ikinci adım 7, üçüncü adım 13. Bakalım ne oluyor? Bu büyüyen bir örüntü ve üçer üçer artıyor. Üçer üçer artan bir örüntü bu. O halde buna 3 eklersen dördüncü adım 13 olur. Buraya 3 daha eklersem beşinci adım 16 olur. Beşinci adımı sorduğu için senin cevabın 16 kibrit çöpü olmalıdır. 4, 7, 10, 13, 16 şeklinde gittiği için. Bir de bunun problemleri var. Ahmet ilk gün 20 soru çözmüş. Birinci gün. Ahmet birinci gün 20 soru çözmüş. Diğer günler bir önceki günden 10 fazla çözüyor. İkinci gün 10 fazla çözüyor dediği için burası 30 olmalı. Ne diyor? Beşinci gün sonunda toplam kaç soru çözmüştür? Şimdi sen üçüncü günü de bulabilirsin. 40 olur. Hep bir önceki günden 10 fazla. Dördüncü gün bu da bundan 10 fazla olacağı için 50. Ve beşinci gün Burası 60 olur. Bak bu bundan 10 fazla. Bu bundan 10 fazla. Bu bundan 10 fazla. Bu bundan 10 fazla. Örüntümü kurdum. Soru ne? 5. gün kaç tane çözer mi? 5. gün sonunda toplam kaç tane soru çözmüştür? O zaman hepsini toplayacaksın. Hepsini toplayacaksın. 20 ile 30'u toplarsan 50. 50 de burada var. 100. 160. 40 da burada 200. Ahmet 5. gün sonunda toplam 200 soru çözmüştür. Bu problemin cevabıdır. Anlaşıldı mı sevgili arkadaşlarım? Örüntü neymiş? Ritmik bir şekilde artmak ve azalmak. Bunda mantığı anladıysanız çıkabilecek soru modellerini ben size söyledim. Örüntüde kuralı bozan sorusu yazılılarda çıkar. Bu kibrit çöpü soruları yaprak testlerde çıkar. Bu da bir adet örüntü problemidir. Okuyacağız. Bu şekilde düzeneğimizi kurup sorularımızı çözeceğiz. Hadi bakalım. Hepinize başarılar diliyorum.